Merhabalar, bu akıllı saat tanıtımı yapacağım. Görmüş olduğumuz saat S sekiz Ultra Max. Çin malı replika bir saat. Almak isteyenlere fikir vermesi açısından bu videoyu çekmek istedim. Evet, saatimizin kutusuna incelediğimiz zaman saatimizin burada markası S sekiz Ultra Max olarak saatimizin fotoğrafı mevcut. Yan çevirdiğimizde görüldüğü üzere saatimizin özelliklerini bu şekilde fotoğraflı olarak göstermişler. Saatimizin arka tarafını gösterdiğimizde fotoğrafları mevcut. Çeşitli özelliklerinden bahsetmekte. Saatimizin programını kullanmak için indirebileceğimiz bir Q R kodu mevcut. Şimdi kutumuzu beraberce açalım. Görüldüğü üzere kutumuzu açtığımızda bizi şu şekilde iki adet kullanım kılavuzu karşılamakta. Kullanım kılavuzlarımız İngilizce olarak da açıklamalar mevcut. Saatimizin kutusunu açmaya devam edelim. Gördüğünüz üzere saatimizin ana ekranı. Şu şekilde turuncu bir adet kordon. Yine şu şekilde beyaz bir kordon ve manyetik şarj aletimiz mevcut. Kordonları incelediğimizde kordonlar silikon kordon. Gördüğünüz gibi çok kaliteli gibi durmuyorlar açıkçası. Takma yerleri de çok basit geldi bana. Yani zarar görebilir. Zamanla hasara uğrayabilir düşüncesindeyim. Şimdi saatimizin ana ekranına beraberce göz atalım. Saatimizin sağ tarafında bir adet tekerlekli ve bir adet sabit olmak üzere iki adet buton bulunmakta. Sol tarafında da görüldüğü üzere bir adet turuncu buton bulunmakta. Burada da mikrofonumuz mevcut. Arka tarafımızı çevirdiğimizde manyetik şarj aletimizi takabileceğimiz bir alan mevcut. Şimdi saatimizin menülerine göz atalım. Tekerlekli butona bir kere bastığımızda ana ekran geliyor. Gene tekerlekli butona bir kere bastığımız zaman şu şekilde menümüz geliyor. Aşağı doğru indirdiğim zaman menü özellikleri ekrana gelmekte. İki defa tıklayarak, iki defa tıkladığımda menü seçenekleri değişmekte. Farklı menü görselleri gözükmekte ve kişisel zevkimize göre bunu seçebiliriz. Sol taraftaki turuncu butona bastığımda pek çok spor dalı ismi burada gözükmekte. Örneğin bunlardan biz yürüme kısmına gelelim. Yürüme kısmında turuncu bir kısım var. Buna bastığımız zaman yürümeye başladığımız zamanı kaydediyor. Kilometre ve kilokalori değerleri kaydedilmekte. Sağ taraftaki tekerlekli butonun altında yer alan butona bastığımda ekranı kapat-, kapatabiliyorum. Menüyü inceleyelim teker teker. Bu kısımda görüldüğü üzere telefon, saatimizin telefonla bağlantısını yaptıktan sonra numara tuşlayarak arama yapabiliyoruz. Saatimizi telefonumuza bağladığımız zaman kişi listesini, rehberimizi görebiliyoruz. Bu kısımda bildirimler mevcut. Bu kısma baktığımızda pedometre kısmı çıkıyor. Biraz önce e, turuncu tuşa basıp gösterdiğim menü burada da mevcut. Burada uyku izleme menümüz var. Şu şekilde fotoğraf ve müzik telefonumuza bağladığımız zaman müzik dinleyebiliyoruz. Telefonumuzdaki müzikleri dinleyebiliyoruz. Burada telefonumuzu cihazı bağlamak için bu kısma uzun olarak basın diyor. Bu kısma bastığımız zaman telefonumuzu saate bağlıyoruz.
Bu kısma bastığımızda saatimizin uygulamasını indirmemiz için Q R kodunun bulunduğu bir menü mevcut. Burası gördüğünüz üzere kapatma menüsü. Ve burada da çeşitli özellikler mevcut. Örneğin burada dört işlem yapabileceğimiz bir hesap makinesi mevcut. Saatimizin özellikleri bu şekilde. Saat hakkında yorumuma gelince ben çeviri açısından hiç saati beğenmedim. Çince'den Türkçe çok kötü çevrilmiş. Ekran e, menülerinde Çince çevirilerin çok kötü olduğu anlaşılabiliyor. Saatin görseline gelince elit bir saat havası vermiyor. Görüldüğü üzere biraz önce söylediğim gibi kordonlar, iki adet kordon var. Silikon kordon. Silikon kordonların kalitesi kötü. Bunun yerine farklı bir ürün tercih edilebilir diye düşünmekteyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.